Aa, bu çocuklarla baş edilmiyor. Evi temizliyor. Bunlar dans ediyorlar. Ya kızım çekil. Bu çocuklar çok yaramazlar. Susun susun. Sessiz olun, oturun buraya. Geç buraya bakayım. Annenizin sözünü dinleyin, tamam mı? Ben yeri süpürmeyene kadar ayağa kalkmayın.
Koltukta neden gidiyor?
Sus be. Of be, gitti bunlar bana kaldı ya. Yaramaz ikizler sizi. Ya bu bilgisayarı kim bu hale getirdi?
<laughs>
Of. Ay çok şükür ya.
Ay, hani onun telefonu.
Neyse evi süpürdük ya, tamam. Ben gideyim biraz yemek yapayım.
Anne telefonunu aldım.
Ya ne yapıyorsun?
Telefonunu aldım.
Lia! Of! Çık buradan, aşağı in hadi. İşlemlere girme, zaten bir sürü Robux almışsın, hesap gitti ya.
Oyna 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 oyna.
Ya Rose aşağı in. Ne oldu? Ne oldu Rose?
Gıcık.
Lia sen neden Rose'u itiyorsun? Of, bunlarla başa çıkamıyorum. Ah, yaramazlar sizi. Ben şimdi size ne yapacağımı bilirim. Gelin şimdi, gelin bilgisayarın başına bakayım.
Yes.
Gelin buraya, gelin. Siz şimdi görürsünüz. Gelin buraya siz.
Bak telefonu.
Bak bu Roblox hesabınızı görüyor musunuz?
Evet.
Bir dakika açayım. Bir dakika. Şimdi hackleyeceğim bu hesabınızı. Siz görün. Gönlünüzü görün siz. Bu hesabı görüyor musunuz?
Ya,
Özür dilemek yok çocuklar. Sözümü dinleyecektiniz. Artık tüm Robux işlemlerini kapatıyorum. Tüm Robux'larınız da gidecek. Artık size Robux Mobux yok. Oturun ev çalışın.
tamam.
Hayatınız olmuş Roblox ya. Otur, otur buraya. Git ders çalışın ikiniz de. Görmeyeyim sizi ayak altında. Sen ne yapıyorsun Rose burada? Hadi dediğimi yapın. Ben birazdan alışverişe gideceğim, tamam mı? Birbirinize bakın. Göz kulak olun.
Tamam.
Yaramazlar sizi. Ben şimdi alışverişe gideceğim, tamam mı? Evin çok eksiği var. Siz evde kalın, uslu durun, tamam mı? Hikayelerinizi okuyun yoksa...
Oo, tamam tamam hadi. Hadi git git git. Git git git.
Tamam da niye öyle seviniyorsunuz? Bakın yoksa Roblox hesabınız gider, tamam mı? Tam gider. Artık Roblox'u göremezsiniz bile. Duydunuz mu beni?
Duydum.
Hele geldiğimde bu ev dağınık olursa var ya, yıkarım dünyayı, tamam mı?
Tamam.
Otur buraya, tamam mı? Oturun, sadece yatağınızda kalın. Kimseye kapıyı açmayın. Göz kulak olun eve, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Bir şey olduğunuzda evin telefonundan beni arayın.
Tamam.
Hadi ben gidiyorum çocuklar, bay bay.
Bay bay.
Ay keşke bey eve gelseydi ya. Bu gerizekalı çocuklarla kaldım. Bak ya ne yapıyorlar. Of. Zaten evi dağıtırlar, sonra Roblox hesabını silerim. Ben en iyisi markete eşya almaya falan gideyim.
Kardeşim biraz bu paspasla böyle yapayım. Hadi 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 hadi. Çok güzel oluyor galiba. Yuppi. Anne yok. Yuppi.
Ay biraz bunu da yapsam çok iyi olur. <laughs> Kardeş bak bende top var. Topu çaldım annemden. Kardeş ben bir şey yemek dağıttım galiba. Kardeş çok güzel oldu var ya.
Of, bu evin de ihtiyaçları bitmiyor ya. Neyse gideyim bakayım. Çocuklar ben geldim. Şunları şuraya koyayım. Ne yaptınız bakayım? Kitaplarınızı okudunuz. <gasps> Bu evin hali ne? Allah'ım bu ne?
Anne biz bir şey yapmadık.
Çocuklar beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Bu ne?
Anne biz bir şey yapmadık.
Siz bunları nereden sipariş ettiniz çocuklar? Bu ne? Ben böyle dayanamayacağım.
Kasadan çaldık anne.
En iyisi onlara ceza vermek. Bana bakın, bu ev temizlenmezse var ya gerçekten çok kötü bir cezanız olacak, tamam mı? Park yasak, evden çıkmak, odadan çıkmak, Roblox yasak. Her şeyi yasaklarım, tamam mı çocuklar? Evin haline bak ya.
Yum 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 yum. Yum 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 yum.
Ya kızım yeme ya, yerden yemek mi yiyorsun? Kedi misin sen nesin? Uf. Ya temizleyin ya. Of. Temizlemeyi de bilmiyorlar.
Yum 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 yum.
Of. Of, çok zorlanıyorum bunlarla ya. Çık be çık. Gireceksin şimdi altına ya. Of.
Ben böyle bir şey mi diyeyim?
Of ya.
Ay kafana kafana.
Aferin, temizleyin temizleyin. Ya ne yapıyorsun kızım, dur rahat dur.
Kafana kafana. <laughs>
Ya ne yaptığını zannediyorsun çocuklar ya? Of, bu ne ya? Bu top ne?
Ay sana. Ay diş fırçayı.
Size ben kaç... Ya yapma kızım, yeter Allah için. Bak rahat durun, hesaplarınızı silerim.
Tamam tamam anne.
Korkarsınız işte böyle. Alın bu topu da buradan. Bu ne ya?
Ya anne bu.
Kaç kere evde top oynamayın diyorum. Ya bilgisayarın camı kırılsaydı ya. Uf of.
Yani biz oynayalım ya.
Of, sonunda temizleyebildim evi. Bak çocuklar lütfen. Lütfen sözümü dinleyin. Yaramaz olmazsanız size bir ödülüm olacak. Söz.
<laughs> Tamam.
Tamam mı çocuklar?
Tamam. Hediyemi çok seveyim.
Evet, size bir hediye alırım.
Yeah. Yes. Yes anneciğim şimdi çok.
Neyse gelin bakın size bir şeyler aldım. Gelin yiyin ya. Zaten çok acıkmışsınızdır kesin.
Anne.
Çocuklar şimdi biraz kendinize televizyon izleyin. Ben yemek hazırlayana kadar. Ayağımın altında dolaşmayın be. Git. Gitsene. Of. Ay çocuklar yemek hazır, gelin yiyin. Ben zaten biraz atıştırdım, gel. Gel Rosa, gel Lina, gelin oturun buraya.
Tamam. Yam yam.
Ya sandalye var, sandalye.
Ya yemiyorum.
Sandalye.
Bok gibi ya.
Bak yeme öyle denilmez. Oturun sandalyeye, yiyin yemeklerinizi.
Yam.
Anne sana bir hediyem var dinliyorum. Ay Ay.
Neymiş? Ay çok merak ettim. Dur açayım.
Ay bak.
Kızım sende telsiz ne arıyor?
<laughs>
Kapat onu hemen.
Alo. Anne.
Ya kızım kapat şimdi.
Anne.
Ya Rabbi ya ilahi kapatsanıza ya.
Bana Anne.
Çıldıracağım. Hadi çocuklar.
Yam yam yam.
Ya yemiyor musunuz? Ya zararlı şeyler yemeyin çocuklar ya. Ya of of siz hiç olmuyorsunuz ya. Hiç dediğimi yapmıyorsunuz. Siz şimdi nasıl bunlarla geçeceksiniz? Bırakın abur cuburu. Of çocuklar ya. Neyse ben biraz yatmaya gideceğim. Evi dağıtmayın çocuklar, tamam mı? Bak sizi çok seviyorum lütfen. Tamam mı çocuklarım? Muah, muah. Öpücük size, tamam. Hadi ben yatıyorum. Eğer kim akıllı durursa ona çok güzel bir hediyem olacak. Onu bir yere götüreceğim.
Hediyeyi çok iyi.
Tamam ben yatmaya gidiyorum çocuklar. Beni rahatsız etmeyin. Ay.
Annemiz bize böyle yapsa biz de böyle yapacağız. <laughs> Bize kimse öyle yapamaz. Biz yaramaz bebekleriz.
Ses ne ya? Ne oluyor? Bu ses ne? Ne yapıyorsunuz siz yine? Bu evin hali ne çocuklar? Bu at niye burada? Şimdi buraya... Ya çocuklar ne yapıyorsun? Bu yerler hepsi ıslak. Ya kesin. Ya. Ya. Çocuklar. Size hiçbir ödülüm olmayacak. Yine burayı temizlemek bana kaldı ya. Bu at.
Temizle çabuk.
Bu atı dışarı götürmem lazım.
Bak ben niye gideceğim?
Ay, ay dur at dur. Dur ne yapıyorsun at?
Bak ben komşudan ne getirdim.
Dur ne oluyor? Ah, at kontrolünü kaybediyor dur. Ne oluyor?
Ben komşudan ne getirdim?
Ne oluyor bu ata? Ah, ne oluyor? Kafam.
Ne oldu annemize?
Çocuklar yaptığınıza memnun musunuz?
Ah, anne, anne bak komşudan bunu çaldık.
Ne? Ay, böyle olmayacak. Yavaş yavaş. Rosta beni yavaş sür. Ah.
Süreyim anne.
Ah.
Bay koşayım ha.
Ah, dur. Ah, kafam. Ne yapıyorsunuz ya?
Artık anneciğim artık seni çok seviyoruz. Artık akıyı duyacağız.
Tamam çocuklar. İnşallah öyle olursunuz. Bak yürüyemiyorum.
Gel seni süreyim. Gel, gel, yavaş yavaş.
Anne ben
Ne oldu Lina?
Anneciğim ben birazcık büyüdüm.
Büyüdün mü? Aferin, ne yapayım? Uf.
Ben sadece bir daha yapmadım. Sana ne yapayım? Bak şimdi de söyleyeyim gıcık. Ne mi?
Ya çocuklar ben burada öleceğim. Siz gıcık mıcık diyorsunuz birbirinize ya. Rahat durun lütfen.
Ablam beni vurdu.
Ya ne yapıyorsunuz?
Ya,
Çocuklar beni çıldıracak. Tamam bakın çocuklar ben yatacağım. Uslu durmazsanız sizi hiçbir yere götürmem. Tamam. Ya Rabbim ya ilahi.
Bizim üstüne örteyim.
Aferin, sonunda akıllaştınız. Hadi gidin kendinize kitaplarınızla ders çalışın çocuklar. Ben biraz yatayım ya.
Hadi gel kardeş okuyayım birazcık.
Ah, çocuklar iyileştim. Neyse çok akıllı durdunuz. Size bir ödülüm vardı demiştim. Hatırladınız mı?
Evet anneciğim. Evet anne. Evet anne.
Neyse gelin şimdi ödülümüzü yapalım. Bana bakmayın, ben bu şifreyi çözeceğim. Bakma.
Tamam.
9998. Şu an buradan biraz para alayım. Onları biraz gezmeye çıkartayım çocuklarımı. Tamam çocuklar gelin. Şimdi gidiyoruz.
Anne.
Gelin şimdi sizi sürpriz olarak bir yere götüreceğim.
Neyse.
Gelin bakalım. Önce kapıyı açayım çocuklar. Gelin çocuklar şimdi arabayla gezmeye gidiyoruz.
Ben en arkaya.
Hadi benim bakayım hadi. Ya Rosita düşeceksin oradan. Neyse hadi sen gel önüme yanıma bir Lina. Hadi Celina ya, iki tane isim koymuşuz.
Ya anne.
Bugün sizi bir parka götüreceğim, tamam mı çocuklar?
Ne? Anne düşeceğim.
Ama parkın yanında bir tane karakol var. Orada çok dikkatli olmanız lazım. Çok gürültü çıkarmayacaksınız. Bir. İkincisi çok akıllı olacaksınız. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Yoksa bir daha sizi asla götürmem. Bu çok güzel değil mi çocuklar?
Evet, bir şey görmüyorum. Şimdi düşeceğim. Hadi düşüyorum.
Bak sıkı tutun.
Tamam anneciğim.
Dediğim gibi orada hiçbir şekilde çok yaramazlık yapmıyorsunuz, tamam mı çocuklar?
Anne
Bu arada burada evlatlı çocuklar var. Onlarla da çok iyi geçinmeniz lazım. Hepsinin annesi babası yok. Onlar çok günah. Tamam mı çocuklar? Onlarla iyi geçinin. Ha, parka geldik işte. Bakın ödülünüz burasıydı çocuklar.
Yes.
Siz burada... Hayır suya atlama. Hayır su olmaz çocuklar. Üstünüzü sonra değiştirmekle uğraşamam. Bakın burada park var falan. Kendiniz oynayın çocuklar, tamam mı? Ben biraz kendime güneşleneceğim. Burası akşam partisi de oluyor bazen.
Ah.
Anne, anne, kardeşim kayboldu birden.
Çok güzel yıldızlar izledim. Ne oldu? Gel yanıma söyle gel. Ne oldu?
Kardeşim kayboldu.
Ne demek kayboldu kızım? Şaka mı yapıyorsunuz yine bana?
Hayır.
Ne? Rose de kayboldu mu?
Evet.
Rose!
Birden
Kızım gel, bir daha sana söz kızmayacağım Rose. Rose. Rose kızım. <laughs> Nereye çıktın, lütfen geri gel. Söz bir daha sana kızmayacağım. Tüm yaramazlıkları yapmana izin vereceğim. <laughs> Buradalar. Belki buradadır, bakayım. Burada da yok. <laughs> Rose neredesin?
Anne sadece onu arayabiliriz.
Telsiz mi? Kızım doğru fikir. Telsiz yanında mı şu an? İkiniz telsiz almıştınız. Birbirinize ulaşabilirsiniz böylece.
Evet var.
Hadi ara kızım, ara lütfen. Kızım ara telsizi. Alo. Alo.
Anne anne.
Ne oldu kızım?
Anne. Parkın oralarda beni sakladı.
Kim seni sakladı kızım? Ne yalan atıyorsun? Ne oldu? Doğruyu söyle.
Bir tane şaka şaka o şeyin altına.
Neyin altında yok?
Oy. Kaynakların o yeşil yerdeyim.
Öyle bir yerde misin? Tamam kızım, dur seni arayacağız, tamam mı? Orada kal. Tamam. Oh. Oradaymış kızım. Onu arayacağız. Buralarda kalmış. Rose. Rose.
Yoksa kardeşim.
Söz seni bulacağım. Ah. Oh, buralara bakacağım. Lina sen de kaybolacaksın, sen dur orada. Kızım.
Anne.
Kızım sen ne yapıyorsun burada? Kayboldun. Kızım.
Çok ağladı. <laughs>
Tamam kızım gel sana söyleyeyim. Bir daha size öyle davranmayacağım. Sizi çok seviyorum. Rosidam gel ya seni sallayayım. Söz size artık kötü davranmayacağım.
Anne.
Bin bakayım şuraya. Aferin sana. Lina sen de geç öbürüne bin.
Tamam anne.
Geç bin oraya. Bir daha bakın sözümü çiğnemeyin, gördünüz mü ne oldu? Böyle başınıza gelir işte her şey. Sözümü dinlemezseniz böyle olur çocuklar.
Bir de kardeşim sen ya.
Binse sallayacağım onu. Biner misin?
Anne benim oluyordu.
Ya Rabbim ya. Daha salıncağa binmeyi bilmiyor.
Anne. Anne.
Kızım. <laughs> Kızım uçacaksın dur. Ne oldu?
Anne. Uçmasın.
Şöyle sallayayım çocuklar, ben şimdi markete gideceğim, tamam mı? Uslu durun, size bir şeyler alıp geleceğim çocuklar.
Ne benim? Anne bana bir şey alır mısın?
Alırım alırım, siz orada kalın, ben şimdi gelirim. Ve yine sıkıcı gün ya.
Şuna baksana.
Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada?
Şey yapmıyoruz tipine bak.
Ne gülüyorsunuz lan siz de burada kaldığınızda size de böyle olur ha, sizi öldürmeyeyim ha burada. Gidin lan buradan.
Ya gitmiyor.
Öldürürüm sizi ha, gidin.
Ya seni polise şikayet edeyim akıcık.
Git buradan.
Anne.
Biraz da şunlardan alayım, bir pizza da parkta yerim. Ay neyse, Cheetos'da çok aldık zaten. Ne oldu çocuklar?
Anne.
Ne oldu?
Anne bir tane karakolda bir tane hapishane.
Ben size onlara karışmayın demedim mi? Suçlu sizsiniz ya çocuklar. Yeter be yeter. Ne de sizden çektim ya.
Anne pastayı çıkarttı.
Ne de sizden çektim ya çocuklar. Evet arkadaşlar, Yaramaz İkizler hikayemizin sonuna geldik. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Bay bay.